Lan yuh TV. Ne oluyor lan yukarıda? Lan TV ne oldu ayı herif? Korktum lan. Bu arada o portalı niye açtın? Ben açmadım ki Emin. Hadi lan oradan. Gel de bakalım kamera kayıtlarına. Olur mu? Bismillahirrahmanirrahim. TV bunun için mi açtın portalı ya? Ya ben mi açtım? La ilahe illallah ya. İkiniz de kötü zaman geçireceksiniz. TV ne diyor lan bu? Oha lan, adam bizle dalga geçmiyormuş. Harbiden bu ciddi konuşuyor. Şurayı da kapatayım, inşallah geri gelmez. Oh TV, dün gece neler oldu ya? Gerçekten ya, doğru söylüyorsun, dün gece neler oldu? Neyse gel TV, kahve içelim ya kafede. Hadi gel. Emin vallahi çok iyi olur. Evet TV, geldik kafeye. Ya Emin, şu makine bana bir yerden tanıdık geliyor. Ama çıkaramıyorum.
Kalmış boy. Ben bir tane AK çıkarttım. Üst seviye yelek daha ne yarasın abicim. Tokatlarım ha seni.
Tabii ya, zaman makinesi. Emin 387. Ben dinlemiyorum kahve falan, zaman makinesine atlıyorum. Dur TV, ne yapıyorsun? Ah, neredeyiz biz? TV kalk kalk kalk, senin yüzünden oldu hepsi. Oh belim. Şu an kimin yüzünden buraya geldiğimizi boş ver. Biz buradan nasıl çıkacağız ve neredeyiz? Bilsem diyeceğim ama ben de bilmiyorum yani. TV o zaman şu ileriye doğru ilerleyelim. Belki bir şey buluruz. TV biz neye gidiyoruz ki? Teknemiz var ya. Gel atlayalım teknemize de gidelim karşıya doğru. Belki bir şey vardır. Hadi gidelim. Yuppi. Tekneye binmeyi özlemişim ha. Hı, onlar kim ya? Ben de gideceğim.
Lan bir bırakın peşimi, ben uca istiyorum sizi değil. Tamam, iyi bir planım var, bakalım ben havaya uçunca ben de gelebilecek misiniz? Aman Allah'ım, bunlar nasıl hala gelebiliyor? Böyüt başım döndü lan.
<laughs> Gel bakalım buraya.
Öf ya, nerede kaldı ya bu Serdar?
Geldim Flowey, geldim geldim. Birini yakaladım.
Evet, klasik korku filmleri başladı.
Sen sus lan, bizle dalga mı geçiyorsun ha?
Ne olacak sanki, devlet sırrı mı yayacağım?
Başlatma devlet sırrına. Hı? Flowey acilen gitmeliyiz. İleriden birileri geliyor.
O kim lan?
Sen kimsin? Aman senin kim olduğunu boş ver. Şimdi seni kurtaracağız, merak etme.
Sincap kapanı da aldım. Akşam evlerine tezgah hazırlayacağız.
İyi tamam gel, çözdüm kilidini, gidelim hadi. Gidelim. Gelin şurada azıcık dinlenelim. Çivi buradan nasıl geri dönebiliriz? Geldiğimiz gibi geri dönebiliriz diyeceğim de. Portal kapandı. Zaman makinesi gitti. Daha nasıl geri döneceğiz? Emin 387 hatırladın mı? Mehmet Gil'i biz geçmişte bırakmıştık. Evet. Evet doğru. İşte ondan yardım alabiliriz belki. Haklısın. Eyvah biri geliyor, gidelim.
Neredesiniz ha? Neredesiniz?
Ben daha iyi bir taktik biliyorum aslında.
Koşun. Oh kurtulduk. Ama onlar orada kaldı. Sen ne yapacağız? Aslında benim aklımda iyi bir fikir var. Hı? O da kim ya? Bir saniye bir saniye. Bu benim tıpatıp kopyam. Kardeşim sen ne anda benim kopyam oluyorsun? Durun sakin ol sen. İşin bitti lan senin. Gel buraya. Ha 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 ha. Asıl sen gel lan buraya çakma herif. Çakma herif ne lan? Lan dilim döndü neyse. Gel lan buraya. Hayır olamaz, yanlış bir şey yaptım. Şimdi benim sıram. Ve yine benim sıram. Sizinle görüşeceğiz. Ana adam gitti, biz de gidelim o zaman. O nasıl bir savaştı ya?
Tamam Sans, geliyorum. Aa, bir helikopter, acil buna binmeliyiz. İşimize yarar. Sen sür, ben etrafı gözetleyeyim, olur mu Sans? Olur. Neredeler Sorda dedi. Yıllardır buraları geziyoruz. Gene aynı yere varıyoruz. Hayır kardeşim, sen bana emir mi veriyorsun ha? Ha, yukarıdan bir şey uçuyor. Ha, oradalar, yakalayalım onları. Alın karne hediyesi. TV Kel, bu bir bomba, kaç. Sen sür sür. Tamam, sürüyorum. Bak sen, anlaşma yapalım. Sen etrafı ara, ben de şu villa var ya, şuradaki havuza atlayıp içine gireyim ve orayı araştırayım. Aman hemen evin içine girmeliyim.
Serdar TV şimdi düşünün, acaba bu veletler nerededir? Hepsini yakalayacağız.
Hayırdır kardeşim, sen kime velet diyorsun? Aman Allah'ım, dışarı kapkaranlık olmuş. Sizin burada ne işiniz var? Vallahi biz de bilmiyoruz ki, dışarı çıktık baktık her yer kapkaranlık. Bir sesler geliyor. O ses de ne, bir şey geliyor. Aman Allah'ım, bu da ne? Mehmet Gil, ne olmuş sana?
İşimiz bitti. Beni geçmişte bırakmaya bedelini ödeyeceksiniz.
Evet, bittik.
Aa, herkesin evreninde kendi portalı açıldı. Ben gidiyorum arkadaşlar. Siz de inşallah gidersiniz kendi evlerinize. Dur, nereye gidiyorsun? Seninle tanışmak çok güzeldi. Hadi görüşürüz. Oh kafam. Şükür evimize geldik. Ne oldu ya? Aga ben bir şey diyeceğim. Bir daha ben bilmediğim tehlikeli makinelere binmeyeceğim.
Undertale. Şarkılar rapapam papyrus funny. Portallar açık gidiyoruz Snowdin'e Gary. Bonacak komik iskelet bow. Level 1 çocuk şimdi boss musun yani? Mod süper her zaman mod pava. Gözlük yok gözler sipsiyah baba. Düşmüş yukarıdan çocuk istiyor kötü zaman.